Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Casio'nun efsane modeli F doksan bir W üzerinde bazı değişiklikler yapacağız. Hani bu değişiklikleri yabancı kanallarda görmüştüm. Ben de denemek istedim. Bunu denerken de video içeriği olarak da sizlere göstermek istedim. Yapacağımız değişiklikler çok basit değişiklikler aslında. Ka-, bu saatin şu camına bir tane film yapıştıracağız. Böylece saatin rengini değiştirmiş olacağız, ekranının rengini. Ve onun yanında da iki tane elimde bu saate uygun kayış buldum. Bu kayışlar da eğer ki bakarız güzel durursa kayışlardan bir tanesini takabiliriz saate. Yani kısaca bu şekilde bunları yapacağız bu videoda. Bunları da hani yabancı içeriklerde direkt olarak hazır olarak üretip satan insanlar var bunları. Ben şu şekilde beş tane farklı renkte far filmi aldım. Bu far filmlerinden artık bakarız hangisi hoşumuza giderse şimdi birazdan yaparken onlardan bir tanesini uygun şekilde kesip yapıştırmaya çalışacağız. Bu videomda daha önceden yapmadığım bir şey yapmak istiyorum. Eğer başarılı bir şekilde bu saat üzerindeki değişiklikleri yapabilirsek izleyicilerimden birine bu saati hediye etmek istiyorum. Bu süreci de hani beraber öğreniriz. Bazı aksaklıklar olabilir, olursa kusura bakmayın. Ama bunun hani şartları nedir, neler değildir, kime hediye edeceksin falan derseniz onu önce bir saati düzgün bir şekilde yapıp yapamayacağım bakalım. Videonun sonunda onu konuşuruz. O zaman değişiklikleri yapmaya başlamadan önce kısaca hatırlatmamı da yapayım. Eğer abone olmadıysanız hala abone olursanız, videoyu beğenip paylaşırsanız çok memnun olurum diyeyim. Ve değişiklikleri yapmaya başlayalım. Saat üzerinde değişikliklerimizi yapmaya başlamadan önce hangi rengi yapacağımıza karar verelim. Yani saatin üzerinde zaten mavi detaylar olduğu için bu mavi rengi eliyorum. Sarı da olmasın. Yani şu renkle hafif böyle bir gradient şey var, böyle renk geçişleri. Ama bu da ilki için biraz fazla cesur bir deneme olabilir. Benim aklımda yatan bu kırmızı renk var. En azından bunu denemek isterim. Hani siz de yorumlarda keşke şunu seçseydin falan diyebilirsiniz. Zaten elimizde bolca, bol bol var bunlardan. İleride belki başka renkleri de deneriz. Bu saat için ama ben kırmızı rengi seçmek istiyorum. O yüzden öncelikle saatin arkasını açacağım ve şu tarafın boyutunu ölçeceğim. Tamamdır. Başlamadan normalde parmak lastikleri takıyorduk ama bu sefer şu şekilde eldiven takmak istiyorum. Eldivenleri takayım hemen. Eldivenleri taktım. Parmak lastikleri biraz fazla sıktığı için bu videoda bu şekilde eldivenler takmak istedim. Şimdi öncelikli olarak saatin arka kapağını açalım tornavidamızla. Evet arkadaşlar, saatin arkasındaki vidaları çıkardım. Şimdi şöyle şey yapalım. Şimdi saatin mekanizmasını çıkartalım dışarıya. Şurada bir lastik var. Bu lastiği çıkartacağız.
Daha sonradan kullanacağımız için dikkatli bir şekilde şöyle kenara koyalım. Hafifçe bir kenarından kaldırdım. Ve saatimizin mekanizmasını dışarı çıkarttım gördüğünüz gibi. Şöyle şu şekilde size de göstereyim. Bunu da bu şekilde kenara koyuyorum. Saatin arka kapağını da buraya koyalım. Şimdi gelelim şu ölçüm kısmına. Yani içerisine kaça kaç bir kesim yaparsak koyabiliriz. Şöyle bakıyorum, size de göstereyim. Yani aşağı yukarı yirmi üç, yirmi üç milimetreye, yani bu en başa baş, yani biz buna yirmi milimetre diyebiliriz. Ben gene bir yirmi bir falan keserim. Daha böyle garanti olsun. Burası da on altı, burası da on altıyı biraz geçiyor. on altı milimetreyi birazcık geçiyor yani. on altıya yirmi bir, yirmi iki gibi bir şey yani. on beşe yirmi kesersek iş görür gibi geliyor. Bir deneyelim bakalım. Kırmızıdan küçük bir parça aldım. Şimdi bunu on beşe yirmiye yaklaşık olarak on beş milimetre yirmi milimetre olacak şekilde keseceğim. Öncelikle şurada bir on beş milimetre kısmını keselim. Şu hizalayalım o tarafı. Şu çizginin üzerinden gidersek düz şekilde olacak gibi. Düz gidemedim ama idare eder bence. Şimdi bir de enini yapalım. Şöyle yirmileştirelim. yirmi tamamdır. Kısmı burada. Kısmı da şurada, zaten burası aşağı yukarı yirmi gibi iki tane şey. Sabit tutup şurayı kesiyorum. Tamamdır. Bir bakalım yapışkanını çıkarmadan önce ekranın oraya sıkacak mı? Birazcık küçültmemiz gerekecek gibi duruyor. Bayağı biraz büyük oldu sanki. Şöyle küçültelim. Çok dert değil. Şöyle birazcık küçültelim. Şurasını şu çizgiyle hizalıyorum. Şu kadar küçülteceğim. Tamamdır. Bence şimdi daha uygun bir hale gelmiş oldu. Gene de bir test edelim. Bakalım boyu nasıl olacak. Böyle buraya koyarsak hem ekranın içinde duruyor hem de içine yani yerleşiyor gibi. Zaten bu far filmleri kendinden yapışkanlı olduğu için o açıdan bir avantaj bizim için.
Şimdi ben bunun yapışkanını çıkartıp direkt yapıştıracağım oraya. İçerisinde kabarcık kalmasın diye şöyle bir kağıt parçası hazırladım. En son onunla bastırırım. Bakalım inşallah baloncuk bırakmayız içerisinde. Şöyle kenarından yapışkanını bulup çıkartmaya çalışıyorum. Bu şekilde yapıştırıyorum. Şöyle içerisinde kabarcık kalmaması için de şöyle bir iyice yapıştıralım. Dışarıya gözüken kısım tamamen kapandı gibi geldi bana. İçerisinde baloncuk da gözükmüyor. Ama emin olmak için birazcık daha şöyle bir bastıracağım. Şurada birazcık kabarcıklar kalmış. Onları halledeyim. Şurada belki kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle biraz netleştireyim. Birkaç kabarcık parçası kalmış. Onları şu hazırladığım kağıt parçasıyla tamamen yapıştırıyorum şimdi. Neredeyse hepsi gitti kabarcıkların. Şurada çok küçük kaldı. Kabarcıklar gitti ama camı çizdik sanki. Yani cam dediğim filmi çizdik. O yüzden bunu çıkartıp bir daha yapacağım. Bize de pratik olsun. Bakalım çıkartırken inşallah zarar vermeyiz. Ha, arkadaşlar tamam. Şimdi şey oldu. Güzel. Zaten bunun arkasında da varmış bir koruma. Tamam. Şimdi oturdu asıl. Kafamda yerine. Şurada ama çok azıcık bir kabarcık gibi bir şey kaldı. O kabarcığı da şöyle bir şey yapabilirsek. Aslında çok güzel oldu. Küçücük bir kabarcık kaldı şurada. Neyse. Bunu da komple çıkartıp tekrar deneyeceğim. Yaklaşık işte on beşe yirmi bir milimetre gibi yeni bir parça kestim. Bunu yapıştırmayı deneyeceğim şimdi. Bakalım inşallah bu sefer sıkıntısız şekilde yapıştırırız. Bir öncekinde de aslında fena değildi ilk denemeye göre bence. İçerisinde küçücük bir baloncuk kalmıştı. Bir de bu bant çift taraflıymış. Ben onu bilmiyordum. Alt tarafını çizdim sandım. O yüzden çıkartıp yeni bir bant yapıştırmak istedim. İnşallah bu sefer baloncuk kalmaz. Yapıştırdım şöyle içine.
Ben bir öncekinde yaparken şu tarafını çizdim sanmıştım. Meğersem arkasında da bir koruyucu film varmış. Ondan dolayıymış. Yani şu an birazcık daha bastırabilirim. Daha demin şöyle yaparken çiziyorum sanmıştım. Bakın şöyle üzerinde hafif çizikler var ama aslında o üzerindeki koruyucu. Şimdi birazdan onu çıkartacağım. Sadece film kalacak. Var mı kabarcık arkadaşlar? Ben görmüyorum ama şöyle bir emin olmak için üzerinden geçeceğim. Ve saati en düzgün şekilde yapmaya çalışacağım. Yani en düzgün derken ben de ilk defa yapıyorum da birinize hediye etmeye çalışacağım için bu saati güzel bir şekilde vermek isterim açıkçası. Tamam, bence tamamen gitti. Şimdi arkasındaki filmi çıkartayım çünkü gördüğünüz gibi böyle çizik çizik gibi duruyor. Yani kamera o kadar net çekebiliyor mu bilmiyorum. Şu arkasındaki koruyucuyu da çıkarttığımız zaman çok daha güzel bir görünüme ulaşacaktır. Bakın şöyle çizmeden şu üstünü tutup koruyucu filmini çıkartıyorum. Tamamdır. Koruyucu filmini de çıkarttım. Bu sefer oldu bence arkadaşlar. Saatin mekanizmasını da taktık. Gördüğünüz gibi çok güzel kırmızı bir rengi oldu. Şöyle ışığını yakalım bakalım. Tabii çok düşük bir ışığı olduğu için böyle ışık da belli olmuyor ama hafif. Yani artık zaten ışığı etkili değildi. Film taktığımız için pek etkili olmayacak gibi duruyor. Yine bir karanlıkta test etmemiz lazım. Ama onun dışında bence normal gün ışığında böyle kırmızı filtreli çok güzel bir saat oldu. Şimdi arkasındaki şu lastiği de takıp kapağını komple kapatalım. Saatin lastiğini de arkasına taktım. Şöyle zaten içine oturuyor böyle kendisi. Kenarından aynı hizada takarsanız şöyle şu kısmı tam girmedi sadece. Orayı da takarsam oldu gibi. Tamam. Bütün kenarları içeride gördüğünüz gibi. Şöyle size de yaklaştırayım. Şimdi saatin arka kapağını komple kapatabiliriz. Emin olayım şöyle. Tamam. Tamamdır. Şimdi o zaman vidalarını takalım saatimizin.
Saatimizin vidalarını da taktık. Saatimizin ilk hali hazır. Saat kolumuzda da bu şekilde duruyor. Artık eldivenlere ihtiyacımız yok. Bunları çıkartabilirim. Evet arkadaşlar, saat kolumuzda şu şekilde duruyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Işık fonksiyonu bir tık böyle çalışmayacak artık. Belki gene gece iş görebilir. Onun dışında saat bu şekilde artık kırmızı bir filtresi var içerisinde. Şimdi o zaman bir de kayışını da değiştirelim bu saatin. Neden olmasın? Elimde şu şekilde iki tane NATO kayış var. Siz yani bu mavi mi daha iyi olur yoksa şöyle beyazlı mavili mi? İkisi de on sekiz milimetre bu arada. Bu saatin şu iç kısmındaki aralığı on sekiz milimetre olduğu için elimde iki tane on sekiz milimetre kayış vardı. Artık elimizdeki bu seçeneklerden değerlendireceğiz. Bence beyazlı mavili bir tık daha böyle hoş bir görüntü verebilir gibi geliyor bana. O yüzden bunu deneyeceğim ben. O zaman kayışımızı çıkartalım. Saati de kolumdan çıkartıyorum. Yine eğer ki bu saati hediye etmeyi başarabilirsem içinizden birisine, orijinal kayışını da eklerim kutusuna zaten. İsterseniz siz onu takabilirsiniz eğer beğenmezseniz. Şu an taktığım kayışı. Burada bu saatin kayışını çıkartmak için aslında bize bir gösterge veriyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi ok yönü var saatin arkasında. Kamerada net gözüküyor mu bilmiyorum. Burada ok yönünü şurayı bastırdığınız zaman içeri giriyor. Bir tık güç uygulamak gerekebiliyor. Bununla ittirdiğimiz zaman heh, tamam, şöyle birazcık daha güçlü kuvvet uygulamak gerekiyormuş. Şu şekilde pinini çıkarttım. Tamam, alete de çok gerek yok sanırım. Böyle bu pini buraya koyalım, kaybetmeyelim. Bunu da böyle koyalım. Şimdi bu tarafta da yine aynı şekilde güçlü bir şekilde bastırmamız lazım. Şöyle tornavidanın ince ucuyla, yani ince ucu dediğim aslında şöyle pin çıkarma ucu vardı bendeki tornavida, tornavida setinde. Onunla ittirince birazcık daha sert. Burası da çıktı, çıkmış oldu bu şekilde. Birazcık sert sadece. Muhtemelen bir sonraki denemelerinizde daha da rahat oluyordur. Şimdi o zaman bu NATO kayışımızı takalım buna. Ondan sonra da saatimizi bitirdik diyebiliriz. Fena olmayacak bence bu NATO kayış. Şimdi ben bunu takayım. Daha sonra da saatin son halini size gösteririm. Öncelikle buraya pinlerini takacağım. Bu pinleri de kendi orijinal pinlerini belki kullanmak istersiniz diye onları kendi şeyin içine koydum. Bu NATO kayışla beraber çıkan pinleri kullanacağım buraya. Onları takacağım. Şimdi NATO kayışın içinden çıkan pinler bir tık küçük geldi buna. O yüzden kendi orijinal pinlerini taktım. Şimdi bu kayışı takalım buraya. Şöyle içerisinden geçireceğiz.
Hmm, sanırım burada bir matematik hatası yaptık. Bunun buradan rahat bir şekilde geçebileceğini düşündük. Pinini çıkartacağım. Kayışı takacağım. Ondan sonra üstünden pini takacağım. Bu şekilde yapayım. Zaten işlem aynı işlem. Buradan bastırarak, şu küçük noktalı yerlerinden bastırarak çıkartıyoruz. Daha sonra da geri takıyoruz. Şimdi ben onu yapayım. Size birazdan gösteririm. NATO kayışı koydum. Sonra kendi pinlerini üstünden yerleştirdim bu şekilde ve sabitlemiş oldum. Şimdi koluma takayım bakalım. Kolumda nasıl göreceksiniz. Saati koluma taktım. Bence NATO kayışı da fena olmadı. Yani buna tabii alternatif olarak farklı kayışlar da takılabilir. Böyle bir deri bir siyah deri bir kayış gibi. Bence saat hediye edilmeye hazır hale geldi. Çok mükemmel olmasa da güzel bir kıvama geldi diyebiliriz. Yine saatin kutusuna ben orijinal kayışlarını da koyarım. Bu hediye olayında da şu şekilde yapmak daha mantıklı geliyor bana. Şurada bir yere Instagram hesabımı yazarım. Orada bu videoyu yayınladığım zaman en son bir post olarak bir post atarım. O postun açıklamasına hani şartları yazarım. Böylece hani iletişim kurmak da daha kolay olur. Orada D M üzerinden iletişim kurabilirim kişilerle. Çünkü burada YouTube'da yorum yazılıyor ama kimin kim olduğu belli olmuyor. Yani böylece hediye edeceğim kişiyi de daha kolay tespit edebilirim diye düşünüyorum. Yani bu saati hediye olarak kazanmak isterseniz Instagram'daki son postumun açıklamasına bakabilirsiniz. Bunun dışında artık videoyu bitirebiliriz. Eğer hala abone olmadıysanız kanala abone olursanız, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum. Videoya ekstra destek olmak isterseniz yorumlarda sağa kaydırarak YouTube'un yeni çıkarmış olduğu hype özelliğiyle videoya destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.